Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımızın evine geldik. Çok mütevazı bir evi var kendisinin. Kahve aracımızla geldik. Bir kahve yaptık, demledik güzelce. Ondan sonra şimdi arabamız buradaydı. Birazdan da evin içine giriyoruz. Oradan da bakacağız neler var neler yok.
Mütevazi.
Çok mütevazi. <laughs> Arkadaşım diye demiyorum ama gerçekten çok mütevazi ve 17 odası var.
Çok mütevazi.
<laughs> Oo Ertan Bey, <laughs> burada mıydınız?
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Mütevazi bir ev dediniz, geldik.
Ya ufaktan bir evimiz vardı böyle bir çıtırlık.
2 artı 1 mi? 1 artı 1 mi?
Çıtırlık 1+1.
<laughs> Bakalım.
Buyurun. Buyurun.
Şuradan. Kardeşimin mütevazı evi. Oo Ertan'cığım ne haber?
Ay kardeşim sen
Görüşürüz kanka.
<laughs> hadi görüşürüz. Baka düştük. Baka düştük.
Evet, ne yaptık derken sabah olmuş. Güne Ahmet Haşim'in ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak dizelerini hatırlayarak başladım. Havuzu görünce buraya asıl gelişimizi düşündüm ve kulaklarımda Diyarbakırlı küçük kardeşimizin
Abi sıcaktır geldi bura.
sözleri yankılandı. Daha sonra yüzümü yıkadım, güneşi selamladım.
Birkaç esneme hareketi yaptıktan sonra artık hazırdım. Bir köşede Ertan'ı gördüm. Saçma sapan hareketler yapıyordu. Ne yapıyorsun oğlum burada diye sorduktan sonra bana döndü. Dedi ki,
Sabah güne başladık mı? Başladık. Buyurun. Önce yüzümüzü yıkıyoruz.
Ben havuzda yıkadım.
Hayır. Bak doğrusu bu. Murat tutar mısın? Ya Allah. Güne böyle başlıyoruz arkadaşlar.
Sanki sen çok kesmedi gibi ya o.
Beni kesmeyen şeylerde. <laughs>
Ertan sanki tam ayılamadın gibi.
Evet Ertan'cığım. <laughs> Ertan.
Evet. Bakın ben ayılamadığım yerde,
<laughs>
Behlül'ün havuzda yüzüşü gibi artistik hareketlerinden sonra onunla bir şey konuşmak istediğimi söyledim. Ama havuzdan çıkmıyordu bir türlü. Çocuklar gibi eğleniyordu. Nihayet yanıma geldi. Konuşup anlaşmaktan çok tartışmaya başladık.
Ertan, kahveleri getirdin mi?
Hayır tabii ki de.
Neden getirmedin Ertan?
Kardeş bir şey söyleyeyim mi ya? Neyin kahvesi ya? Neyin kahvesi oğlum?
Ne demek, ne demek neyin kahvesi Ertan?
Neyin kahvesi?
Biz bir imparatorluk kuracaksak bu kahvelerin gelmesi gerekmiyor mu? Ertan, böyle bir şeyi kabul edemem.
Bir şey söyleyeyim mi? Zeus demiş ki ne demiş? Ne kahvesi demiş.
Senin bir sözün vardı ya.
Sen ne demişsin? Sen ne diyorsun ki bana? <laughs> Sen bana diyorsun ki.
Böyle olsun istemezdim.